Osimhen giderse gerçekten karaktersiz mi olacak? Süper Lig'de şampiyonluğunu ilan eden Galatasaray'da yepyeni bir dönem başlayacak. Hem Muslera hem Mertens takımdan ayrılıyor. Ve yine Avrupa'da başarıyı hedefleyen Okan Buruk'un kucağına sayısız kiralıktan dönecek Zaniolo başta olmak üzere birçok isim olacak. Elbette bunların hepsi Osimhen konusunun yanında çerçöp gibi kalan maddeler olarak göze çarpıyor. Malumunuz taraflı tarafsız herkesin ayakta alkışladığı bir golcüyü izlemiş olduk. Müthiş bir performans, oynadığı futbolla bence sadece Süper Lig'in değil dünyanın da sayılı golcüleri arasında beklediğim daha yirmi altı yaşında olan Victor Osimhen. Osimhen'in geleceği açısından nasıl bir karar vereceğini bir Haziran Başakşehir maçı sonrası büyük bir ihtimalle öğreneceğiz ama ben ortaya atılan konuşmalardan giderek bu kadarına da pes doğrusu demek zorunda kalıyorum. Evet, tapusu İtalya'da şampiyon olan Napoli'de olan Osimhen'in geleceğini Galatasaray'da sürdürmesi şu aşamada çok ama çok zor gibi gözüküyor. Bunu söylerken de ben de tüm Galatasaraylıların yeni bir söylem olarak ortaya attığı, Osimhen çok karakterli yorumuna asla katılmıyorum. Ne yani Osimhen kendi geleceği açısından ya Avrupa'da Ballon d'Or kovalama kararı verirse ya da ben zaten daha yirmi altı yaşındayım giderim Suudi Arabistan'dan Al Hilal'e yıllık alırım kırk beş milyon avromu derse peki Galatasaraylı dostlarımızın gözünde Osimhen karaktersiz mi olacak? Bu tarz yaklaşımların ne ülke futbolumuza ne de Galatasaray'ın geleceğine ışık tutması adına hiçbir anlam ifade etmediğini ne zaman anlayacağız onu hakikaten bilmiyorum. Yahu adam Napoli'den kaçarcasına yeni bir sayfa açmak istedi ve Galatasaray çok müthiş bir transfer başarısı göstererek Osimhen'i kiralık olarak kadroya kattı. Icardi'nin yokluğu sonrası Osimhen resmen takıma hayat verdi ve beşinci yıldızın bana göre tek mimarı olarak ortaya çıktı. Eğer Osimhen bugün Galatasaray'da olmasaydı, bu beşinci yıldız hikayesi de mutlu sonla bitmeyeceğini herkes çok iyi biliyor. Ben şahsen Osimhen'in haftalar öncesinden de özellikle her pazar saat yirmi iki otuzda Akit T V'nin futbol klasiği olan Orta Saha programımızda defaatle söylediğim gibi, Osimhen'in geleceği bu saatten sonra Avrupa olmalıdır. Ne milyon avrolara imza atan ama kulüplerinde bir varlık gösteremeyen sözde forvetleri görünce hakikaten bir tarafsız futbolsever olarak içim cız ediyor. Osimhen'in yeri Avrupa'nın mihenk taşları olan dev kulüplerdir. Bence hem yakın çevresiyle hem de menajer gruplarıyla masaya yatırdığı konunun ana fikri de bu aslında. Evet, şampiyonluk süresince büyük işler yapan ve jeneriklik gollerle hafızalarda yer tutan Osimhen'in ben güzel izler yaparak ve bu hikayeyi ilerleyen dönemlerde tekrardan sürdürmek adına Süper Lig'e döneceğinin de sinyallerini vererek noktalıyorum.